Ve hacılar, combo kralı görevimiz böylelikle tamamlanmış oldu. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Aa pardon, ekran görüntüsü alacaktım. Attı beni. Ve hacılar yüzde yirmi beş S beş seçeceğiz. Dur bakayım ne seçelim. Bilim eksik, bilim alabilirim. Kozmik, yakın zamanda bir beceri atmıştım. Beceri seçebilirim. Becerilerden atmak istediğim biri var mı? Yok. Bilimden Allah muhafaza. Bilimden Allah. Kozmik olabilir. Kozmik olabilir. Ama kozmik kendini tamamladı. Yakın zamanda bir kozmik atmayı düşünüyorum. Yakın zamanda bir tane de tekno atacaktım. Kino atacaktım lan ben. Neyse bilim alayım da dursun ya. Ulan ben ve bilim ya. Allah muhafaza. Vallahi aklıma gelmezdi. Ama aldık işte. Güzel bilim S beşimiz oldu. Atarız atarız. Sıkıntı yok. Şimdi hacılar kristalimizi açalım, sonra ikinci göreve başlayalım. Hadi sizi kırmayalım. Nerede? Burada mı altı yıldız? Ne tarafa atıyor bunun altı yıldızını? Buradadır o zaman. Burada. İçinden beceri veyahut da mutant çıkacak. Dediğim gibi bende olmayan bir gundi çıksa yeter, Allah bereket. Aman çıksa da olur, çıkmasa da. Hadi bismillah. Ama yakın zamanda bu sınıflar gelecek. on başlıklı sekiz mix max P D mi? Bilmiyorum ki. Öyle mi? Hiç saymadım. Hyperion C G'ye basacağım diyor. <laughs> Hasan'ım ne yapıyorsun ya? Hoş gelmişsin. Hacılar ya beceri gelecek ya mutant gelecek. İçime doğdu bak. İçime doğdu. Ya, ya beceri gelecek ya da mutant gelecek. İkisinden biri. <laughs> Oba! Nick Fury'yi buradan kopyalamak nasip oldu ya la. Güzel. Kendimi alkışlayıp tebrik ettim. Bravo bana. Bravo bize. Bravo. Ulan neyse cevher uyandırma basmaktan kurtuldum. Bu kanalda olacak videosu izlersin, bakarsın. Şunun da ekran görüntüsünü alayım. Külüstürü de böylelikle almış olduk hacılar. Hadi hayırlı tıraşlar. Ha, S beş parçası kimi alalım diyorsun. Aa, dın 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 dın. Mutant olur, kozmik olur. Ko- kozmik yapsam bir tane daha kozmik gelecek. Neyse kozmik basalım ya. Böylece kozmiğimiz de oldu hacılar. Gidelim kristalimizi açalım. Sonra bakalım hangi görevi yapmak istiyorsak onu yaparız. Ya da yapmayız. Bilmiyorum ki, bakarız. Haydi bire bismillah.
Kozmik teknoloji ikili kristali. Corvus geliyor gençler. Rez alın. Buradan rez alın. Kozmik geliyor. Ben de şuradan bir kek alayım kendime. Acıktım ya hacılar. Bismillah. Bir de şarapçı gibi su dikeyim kafama. Corvus geliyor. Corvus, Corvus. Kafası geldi. Yavrum şekle bak. <laughs> Ödüllerimizi alalım.
La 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 la.